Evet, bugün de açılışımız arabadan olsun. Umarım bıkmazsınız. Herkese günaydınlar, mutlu günler arkadaşlar. Saat 10.30-11'e geliyor. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hava müthiş soğuk. O yüzden <laughs> kabanımı falan çıkartmadım. Şimdi evden çıktım. İlk olarak çarşıya gideceğim. Arabayı park edeceğim. Oradan anneme geçeceğim. Pardon, pazara geçeceğim. Annem bir iki bir şey istedi. Onları alıp anneme geçeceğim. Oradan işte yapılacakları falan varsa otururum, sohbet ederiz. İşlerini falan ayarlarız. Ondan sonra da evime gelirim inşallah. Hava müthiş soğuk. Sabah çok yağmurdu. Birazcık şimdi durdu gibi. Sizler de inşallah iyisinizdir. Demin yorumlara cevap veriyordum. Hani kötü niyetle yazdığını düşünmüyorum ama bir arkadaşımız yazmış. Açıklama yaptım ama buradan da tekrar açıklama yapmak istiyorum. Belki öyle düşünen arkadaşlarım vardır. Hep eşim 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 diyorsun. Video çektiğin için mi böylesin? Normalde de gerçekten böyle misiniz demiş. Gerçekten böyleyiz. Ha, bizim de küstüğümüz, bizim de böyle birbirimizle anlaşamadığımız konular elbette ki oluyor herkes gibi. Ama normalde eşim beni sever, ben eşimi severim. Zaten aramızda sevgi saygı olmasa 21 senelik evlilik sürmezdi. Böyle düşünüyorum. Benim eşim videolarımda yok. Videolarda yok. Adamcağız zaten uzakta. Ama hayat tabii ki de hep lay lay lom değil. Arada bizim de küslüklerimiz oluyor, bizim de tartıştıklarımız oluyor. Hepimiz insanız çünkü. Nasılsam öyleyim. Kendimi asla olduğumdan hariç, olduğumdan farklı hiçbir zaman göstermedim. Göstermem de, ben 3 senedir buradayım. Ha, ilk vloglarımdan farkım, ilk vloglarda daha çekingendim. Şimdi biraz daha alıştım, kameralara alıştım, sizlere alıştım. Ne bileyim böyle arkadaşlar. Arabaya bindim ya, biraz heyecan yaptım. Şimdi duamı edeyim. Kemerimi falan bağladım. Dediğim gibi montu çıkarmadım. Gerçekten çok soğuk. Kazasız bela, pardon. Hayırlı bir şekilde gidelim. Hayırlısıyla evimize gelelim. Bismillahirrahmanirrahim'le. Annem de pardon. <laughs> Pardon. Çarşıda buluşuruz inşallah. Saçlarım da nasıl kabarmış. Ben geldim, arabayı park ettim. Şimdi pazara geçeceğim. Annemi de birazdan arayayım uyandıysa. Dün akşam konuştuk ama bakalım ekstradan istediği bir şeyler var mı? Lahana falan istedi. Çok bir şey istemedi. Bakalım Zonguldak pazarı nasıl? Dün Kozlu pazarını gördünüz. Bugün bir arkadaş yazmış, Çanakkale'de karnabahar 10 TL'ymiş. Valla dün burada 20 TL'ydi. Salatalık 35 TL'ydi. Saçım da var ya. Hadi gidelim. Pazara geldim, bakınız yeşillikler. Ama ben şimdi ne yapacağım? Öbür tarafa gireceğim. Öbür taraftan orada da köylü pazarımız var. Bir bakayım neler var. Bunlarda fiyat yazıyor mu? 10 TL marul, 15 ıspanak. Kabak falan ne kadar ki? Evet, girelim. İlk etapta Sümerciğime lahana aldım, pazı aldım, maydanoz aldım. Maydanoz 5 TL. Pardon, 4 TL'ye aldım. Vallahi bu arkadaş da dertli. Bu kadarcık şey bak dünya tuttu abla diyor. Şu kabak çok güzel. Kabak ne kadar?
Bugün bütün pazarcılarla sohbetimiz pahalılık, doğalgaz. Benim doğalgazım 700 TL geldi arkadaşlar. Şoktayım. Hep de 40'ta yakıyorum. 40'ın üstü de olmuyor. Şimdi oradaki tezgahtaki ablaya da, satıcı ablaya 900 TL gelmiş. Vallahi. Tezgahlar böyle yeşillikler içinde. Marul falan istemedi annem zaten. Buyurun canım. Buyurun. Turp 8 TL. 40. Çeri 20 idi. Salatalık 25'ti burada. Dün 35'ti. Artık yavaş yavaş çıkıyorum. Lahana aldım. Ispanak falan istemedi annem. Aslında bir yarım alsa mıydım bilemedim. Pazarda tamam arkadaşlar. Şimdi bunları bırakayım arabaya. Ondan sonra çarşıda ufak bir işim var. Songül ablayla karşılaştım. Ablamın görümcesi beni izliyormuş. Zaten her zaman izliyor, söylüyordu. Buradan öpüyorum onu. Onunla sohbet ettik. Anacığım da görüşürüz. Geldik. Kesin uyuyorlar. Çünkü kahvaltıdan sonra uyuyorlar benimkiler. Yan tarafın kapısı ne güzel olmuş. Ay elimde çıktı. Evet, annemdeyim. Geldiğim bayağı bir oldu. Çay içtik, güzel kahvaltımızı yaptık. Aldıklarımı yerleştirdim. Kuru pasta almıştım. Babamla annemle şöyle şurada oturduk. Çay keyfi yaptık. Şimdi balkonu akıttım. Annemle babamdan <laughs> gizli akıttım. Çok soğuk, illa akıtma dediler ama çok kötü olmuştu. Orayı akıttım. Birazdan şöyle bir evi süpüreceğim. Annem de içeride, babam da şimdi çıktı. Çöpü verdim ona. Öyle arkadaşlar, anneme geldiğim zaman çok çekim yapamıyorum tabii ki de. Şimdi diyor ki bana mutfağı bırak, illa gel oturalım sohbet edelim dedim. Dur az kaldı. Birazdan belki ana kız bir Nescafe keyfi yaparız. Bu arada sizlerden dua isteyeceğim tabii ki. Az önce Nazocuğumu aradım. Nazancığım benim kuzenim. Birçoğunuz biliyorsunuz Yozgat'ta gelmişti. İstanbul'da oturuyor. Buradan kayınvalidesine de selam gönderiyorum. Beni izliyormuş, sağ olsun, var olsun. İnşallah yüz yüze tanışmak da nasip olur. Nazancığımın Covid olduğunu öğrendik. Bebeği 4 aylık, dün gece öğrendim. Geç saatte öğrendim. O saatte aramak istemedim. Şimdi demin konuştum. Dün bayağı bir kötüymüş de bugün daha iyiyim Yeşim abla dedi. İnşallah hafif bir şekilde atlatır. Kayınvalidesinden de Allah bin kere razı olsun. Dün böyle kemik suyuyla paça gibi çorba falan yapmış. Allah bin kere razı olsun. Çünkü onlardan başka hiç kimsesi yok orada. Aile falan uzak olunca zor oluyor. Öyle Nazocuğumla konuştum. Annem bayağı bir evham yapmıştı. Dedim iyi, merak etme. Daha önceki haftada kuzenim olmuştu. Ankara'daki kuzenim. O da gayet iyi, şükürler olsun. İnşallah Nazancığım da böyle hafif bir şekilde atlatır. Bebeğini emziriyor. Bilmiyoruz bebeğe geçer mi ama bebeklerde genelde böyle çok ateş falan olmuyor sanırım. Öyle biliyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Nazan'a da aynısını söyledim. Dün aklımdan geçiyordu böyle. Hani İstanbul'da bir de çalışıyor benim kuzenim.
İyi ki olmadı falan diye akşam bu haber gelince Nazan'a diyorum ki herhalde içime doğdu. Öyle yani, hastalıkta her şeyde bizim için. Evet, şimdi nefes nefese kaldığım doğrudur. Bu ara böyleyim. Neden? Annemle babam da yarın Amele Birliği'ne gidecekler. Ben gizli gideceğim. İlla sen gelme diyorlar. Orada işte mikrop var şöyle böyle. Rıza bırakacak onları. Ben de evden doğru gideceğim. Arabayla gitmem. Orası baya böyle dar sokakları falan. Çünkü babam hiç anlamıyor hastane işlerinden. Annemin nefes testi falan var. Ciğer filmi falan çekilecek. Büyük bir olasılıkla ben de sabah giderim bakalım. Onlara kalsa gelme diyorlar. Şimdi birazdan annem müsait değil. Annemi de çekerim sizlere. Öyle yani. Evet, şimdi hızlı bir şekilde evi süpürdüm. Elif'e çok güldüm. Arabamı görmüş, buraya geldi. Yeşim abla çarşıya gideceksen beraber gidelim dedi. Vallahi Elif dedim, ben buradan direkt eve gitmeyi düşünüyorum. Hatta belki bilmiyorum AVM'ye gider miyim ama gitmeyeceğim herhalde. Tamam o zaman dedi. Beraber bir işimiz vardı, onu halledecektik ama neyse ben gideyim dedi. Hatta kahve iç dedim. Ben evde şimdi içtim dedi. <laughs> Arabayı da çekmiş galiba, öyle söyledi. Biraz oturdu. Yarım saat falan hatta oturdu. Şimdi annemle ben bir Nescafe keyfi yapalım. Şuna birazcık daha su ekleyeyim. Elif'i şimdi yolcu ettik. Kızlar da evdeymiş. Kardeşim bugün izinli. Evet, bize afiyet olsun ana kız, kahvelerimizi içelim. Kısacık annemi de çekeyim sizlere. Evet, yine neredeyim? Annemdeyim. Dediğim gibi şimdi Elif'i yolcu ettik. Annemle sehpa da getirmedim. Dökülmez değil mi anne?
Yok.
Şöyle kahve yaptık. Annem böyle her zaman içmiyor kahveyi. Arada bir içiyor. Bunları da hatta Elif getirmiş. Kahvesi yoktu bile. İki tane geçen getirmiş. Ben sana gelirken getireyim. Böyle iyi oluyor.
He.
Nasılsın? Seni özleyenler vardır.
İyiyim Allah'a şükür. İdare ediyorum. Yarın tekrar doktora gideceğim işte.
Evet, yarın şeye gidilecek. Neydi? Göğüs doktoruna gidilecek.
Göğüsten
Nefes testi yapılacak. Bir ciğer filmi falan çektirilecek. Annem de çünkü ben şeyden şüpheleniyorum. Normalde alerjisi var. Alerjik astım mı oldu acaba diyorum.
nefes alamıyorum, nefes.
Ya böyle iyi ama kalktığı zaman, ama sana bir şey söyleyeyim mi? Panik atak da şey yapıyor. Nefes darlığı sana hoca bak dedi ki
Ama hoca ne dedi? Bizden kaynaklıysa ilacını başlayacağım dedi.
siz dedi ciğere bir gidin dedi. Bir gösterin dedi.
He.
Eğer mesela atıyorum senin orada hiçbir şeyin çıkmazsa kalp yeni bakıldı. Tekrar hocaya diyeceğiz ki hani bunun annemin ciğerle alakalı bir şeyi yokmuş.
He.
Ama bilmiyorum, sanki bana alerjik astım gibi geliyor anne. Çünkü
Çünkü benim faranjitim de vardı ya.
aynen annem seneler önce benim gibi ciğer rahatsızlığı geçirmiş. Ben de lise 1'deyken mi? Yok, lise sondayken Amele Birliği Hastanesi'nde yattım. Baya böyle büyük bir hastalık geçirdik ama çok şükür ondan iz falan da kalmadı. Öyle işte annemle şimdi oturuyoruz. Saat 3'e 10 var. Dediğim gibi Elif'le inemedim. İnşallah başka bir zaman Duru'yla bir gün bana da kahvaltıya gelecekler.
Öyle şimdi oturalım, annemle güzel sohbetimizi yapalım. Bir şey diyor mu?
Herkesi öpüyorum.
Evet, böyle seni gördükçe
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.
böyle şey yapıyorlar. Geçen de bana falan çok dua ettin ya.
Sağ olsunlar.
Sana çok selam gönderiyorlar.
Herkese ediyorum, herkese. Allah herkesin yolunu açık etsin.
Amin amin. Allah herkesin kalbine göre versin.
Hastalara şifa, gençlere Allah sağlık versin.
Amin amin. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin.
Amin. İnşallah bu büyük hastalıklardan kurtarır millet ya Rabbi.
İnşallah herkes Covid yani de Allah'a emanet. Babam evde durmuyor. Babam bilmiyorum.
Ondan çok sıkıntımız var ya.
İnşallah bir yerlerden getirmez. Gerçi annem de babam da aşılılar ama biliyorsunuz aşının da hafif geçiriliyor ama aşı olunca olmuyoruz diye bir şey yok maalesef.
Dördüncü aşıyı da oldum ben.
Evet.
Zatürre de oldum, zatürre aşısı. Bir şey olamadım.
Ne?
Gelecek gelecek gelmedi.
Grip. Grip aşısı.
Grip aşısı olamadım.
Öyle. Biz annemle şimdi kahvemizi içelim. Sonra görüşürüz. Evet, arabayı kontrol edelim. Parkı yaptım. Böyle yerlere giriyorum da iki araba arasına biraz sıkıntı. Ama o da olacak zamanla. Şimdi eve geldim, kabanımı da giymedim. Dondum şu an. Eve girmemle çıkmam bir oldu. Ekmeğim yok. Şoka gideyim dedim. Hatta şu ileridekine gideyim dedim. Ekmek alacağım, bir de bakayım neler var. Buranın aktüel günü artık cumartesi galiba ama. Neyse, hem de yürüyüş yapmış olurum. Annemi aradım. Ben de şimdi seni arayacaktım diyor. Ne çabuk gittin diyor. Geldim anne çok şükür dedim. Öyle ne yemek yapacağım bilmiyorum. Dünden sadece pırasam var. Normalde lahana yapasım vardı. Bu saatten sonra imkansız yani. O olmaz da. Şurada bir şey satan teyze var. Ne satıyor acaba? Kabak falan lahana gördüm. Böyle bugün pratik bir şey olacak ama ne olacak inanın ben de bilmiyorum. Şimdi gidelim şoka. Şokta bir sürü bir şey kalmış bakın. Özellikle ne kalmış? Şu bardaklar fazla kalmış. Bayağı bir var. Şu kalıp da güzel de 150 TL. Bakın şöyle çok güzel bir şey gördüm. 239 TL. Ama çok güzel yastıkları da var. Çarşafı falan yok herhalde. Fitilli lüks yorgan. Ay çok güzelmiş. Ha, yastıklar ayrıca satılmaktadır. Vallahi çok güzel. Bence iyi de yani. Ay yo, bu değil. Bunun fiyatı bu mu? Aynen, sordum, fiyatı buymuş. Ama cidden hoşuma gitti. Annem şunlardan almış böyle. Bir tane büyük, iki tane de kare almış. 12,95. Ama böyle büyük olan biraz zor kapandı demin. Bayağı bir şeyler var. Size de çekeyim gelmişken de. Ben hala ne yapacağımı bilmiyorum. Yaren'e yazdım. Bazlama alıp tost patates mi kızartalım dedim. Olmazsa bugün öyle yaparız ana kız. Şunlar da güzel bakın, 13 parça. Aynen şöyle. İki kişilik kahvaltılık yani.
Yine bunlar var. Kırmızı en sevdiğim. Şu tencerelerden var. Rengi uysaydı anneme alırdım. 129 TL. Mürdüm rengi çok güzel de anneme aldığım sarı ya. Şunlar bile nasıl pahalanmış bakar mısınız? Neyse ekmeğimi alayım çıkayım ben. Şimdi BİM'in kapısından geçerken çekmese miydim neler gelecek, ben de göz gezdireyim. Aslında kaktüslü şeyler gelecekti. Aylinciğim bana atmıştı ama demek ki onlar haftaya gelecek. Önlük var. Şu önlükten unutmasam da alsam. O kaktüslü tabaklar çok güzel bu arada. Ve bizim baktığımız battaniye. Bana yazan arkadaş vardı. Tek kişilik yorgan, çift kişilik yastık. Onları değişmem gerekiyor aslında benim de. Evet, bu hafta bunlar geliyor. Buradan krem alacağım arkadaşlar. Şimdi gireyim. Sevgililer günü ya, bardaklar kalpli malpli. Evet, çok şükür eve geldim. Saat de tam 4 oldu. Sizin söylediğiniz gibi yaptım. Sandalyeleri buraya aldım. Bankı oraya aldım. Ortadaki bankı da girişe koydum. Şimdilik orada dursun diye. Çöpümü görmeyin. Çöpüm şimdilik burada. Kapıyı çok aç kapa yapıyorum. Benim küçük çöpüm yok. O yüzden onu, şurada bir şey var da. Kimi bu tarafa alıyorum. Ay alamadım, tövbe estağfurullah. Kimi buraya alıyorum. Kimi o tarafa alıyorum. Onu görmeyin o yüzden. Şarjım da şurada. Şimdi kara kara düşünüyorum. Bazlama bulamadım. Güzel bazlama tostu yapacaktım. Şöyle pastırmalı, kaşarlı. Patates kızartacaktım. Çay demleyecektim. Hatta krema aldım. Belki kremalı patates ister Yaren diye. Dünden de pırasam var çünkü. Ama Yaren derste telefonu görmedi. Bu saatten sonra da ne yaparım inanın bilmiyorum. Şimdi birazcık dinleneyim. Daha sonra tekrar buluşuruz. Hemen bir çay suyu koydum. Bunun tek suçlusu benim. Çünkü çocuğun aklına ben soktum. Dün kremalı neydi? Tavuk yapmıştık. Bir an kal geldi. <laughs> Bugün de kızım işte tostla kremalı patates mi yapayım, patates mi kızartayım dedim. Yaren de bunu çok seviyor, aşırı seviyor. Tabii ki kremalı patates istedi. Gelirken krema almıştım her ihtimale karşı. Neyse şimdi şoka gittim. 2 dakika bu peynirden aldım. Bunları 14'e falan mı alıyorduk? 12'ye mi alıyorduk? Yanlış olmasın. 18 TL olmuş. Bir de Yaren şunu çok sever. Bir tane aldım. Kasadaydı böyle arkadaş rica edince. Şimdi bunu fırına göndereceğim. Karabiber ekledim. Tuz ekledim. En son kaşar peyniri koyacağım. Bazlama bulamadım. Paşalarda, daha doğrusu Akbal'da taş gibiydi. Bayattı sanırım. Tost yapacağım. Pırasayı demin limonla yedim ben. Bayağı güzeldi. Acıkmıştım da. Annem de çok bir şey yememiştim. Yani bugün böyle olsun. 2 gün üst üste kremalı şeyler oldu ama her zaman böyle denk gelmiyor. Şimdi bunu fırına göndereyim. Saat de 5'e geliyor. Yaren gelmeden çok acıkmış. Pişsin bakalım. Tostumu hazırlayayım ben de.
Yaren tam geldi. Kremalı patates de, tostlar da hazır. Şöyle domates, salata, biber kestim. <laughs> Zeytin çıkardım. Hatta dünkü tavuktan da istedi kızım. 2-3 iki parça pardon kalmıştı. Onu da getireceğim. O zaman bize afiyet olsun. Bugün de böyle olsun. Rabbime şükürler olsun. Yemeği yedik. Çok vakit geçti üstünden. Ihlamur demlemiştim. Şöyle altını kapatayım. Yaren'le kendime şöyle hazırladım. Güzel anne kız ıhlamur keyfi yapalım. Hem de şifa olsun. Böyle grip olacak gibi hissediyorum ama inşallah olmam diye temenni ediyorum. Ihlamur hazır. Ben böyle yaptığım zaman evet ertesi gün zararlı ama ben seviyorum yani kaynatıp içmeyi. Şimdi yeni demlediğim için böyle kıpkırmızı olmadı görüyorsunuz. Şimdi kızımla bana afiyet olsun, ıhlamurları içelim, şifa olsun inşallah. Saat 10'u 10 geçiyor. Telefonu aldım, kapanışımı yapayım. Az önce eşim kameralı aramıştı. Onlarla konuştuk. Evet, birer bardak ıhlamur içtik kızımla. Normalde ben bayağı bir içerim ama niyeyse çayı çok içmiştim ondan sanırım. Şimdi kızımla ders yapıyor. Ben de kapanışı yapayım. Videomun editini yaptım. Kapanışta ekleyeyim. Video yüklemesi kapaktı, reklamlarıydı, yorumlardı derken anca biter. Bugün bayağı bir erken kalktım. Dün akşam saat kaçtı? 1 miydi, 2 miydi? Herhalde 1'di, 2'ye kalmamıştım. Bugün kızımı okula gönderdikten sonra uyumadım. Yarın da dediğim gibi annemle babam hastaneye gidecekler. Kardeşim hastaneye kadar bırakacak. O içeri giremiyor işleri olduğu için. Bana yine dedi annem, sakın dedi hani nasıl yapacaksınız falan dedim. Sakın gelme dedi ama ben inşallah yarın erken kalkacağım. Erkenden gideceğim bakalım Allah'tan bir şey çıkmazsa. Öyle inşallah hayırlısıyla güzel sonuçlar alırız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bugün de size pazarda söylediğim gibi gerçekten şok oldum. Niye şok oldum? Tabii ki herkesin faturaları 1000 lira da geliyor, 900 de geliyor ama ben 700 beklemiyordum. <laughs> Geçen ay 430 gelmişti sanırım. Aynen 430 gelmişti. Aynı ayarda yakıyorum. Ne yükselttim ne düşürdüm, kapatmadım. Çünkü yarın erken saatte kalktığı için ev ısınması zor oluyor. O yüzden kapatmadım. Ama tamı tamına 700 TL geldi. Eşime normal geldi. Şöyle normal geldi. Hani ben 1000 ve 1000 üstü bekliyordum. Çünkü dedi etrafımdaki herkese öyle geldi dedi. Bilmiyorum. Yani tabii ki ona da çok geldi de daha fazla bekliyordum dedi. Gerçekten çok yani, tamam bizler ödeyebiliyoruz, her zaman söylüyorum, bizler alabiliyoruz ama maaşını elektriğe, suya, doğalgaza, kiraya veren vatandaşlarımız var. Yani çocuk okutanlar var, kalabalık aileler var.
Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu ara böyle yatıp kalkıp faturalar, pazarlar, marketler, başka bir konumuz yok. Yorumlarda da yazmışsınız zaten. Markete gidince bunalıma giriyoruz diye. Gerçekten bunalıma girmeyecek gibi değil. Ben böyle eski vloglarıma bakıyorum inanın. Özellikle Migros alışverişi, BİM alışverişi geçen seneki. Yani hayat <laughs> gerçekten çok güzelmiş, ucuzmuş ama inşallah bir şey olur yani. Her şey eskisi gibi olur. Dün çok üzülmüştüm. Bir arkadaşımız yazmıştı. 2 tane çocuğum var. İkisinin sadece bezine, mamasına aylık 2000 TL gidiyor abla diye. Yani ne diyeyim? Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Evet, burada da kapanışımı yapacağım. Yarın bakalım. Yarın ola hayrola bizi neler bekliyor. Dediğim gibi inşallah annemde önemli bir sorun yoktur. Hayırlısıyla onu da hallederiz. Sanki bir şey daha diyecektim size ama şu an aklımdan çıkmış. Evet, lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bu arada annemin de alışverişini çekmediğimi demin fark ettim. Ben böyle gittim, haldır küldür dolabı falan temizledim. Aldıklarımı yerleştirdim. Çekmemişim. Neyse artık sağlık olsun. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Zonguldak'tan, evimden hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.